Ee, Vestel Smart e, dahili uydu alıcılı T V'lerden birinde T K G S kurulumu e, T K G S açıkken kanal taşıma sorununu anlatmak istiyorum. E, menü tuşuna basıyoruz. Kurulum moduna geldikten sonra T K G S kurulumu diyor. Burada eğer e, T K G S açık ise işte şu şekilde otomatik esnek durumda kanal taşıyamazsınız. Mesela şu anda açık konuma getirelim. Menü tuşuna basarak çıkalım. Tekrar menüye girelim. Kanal listesi. Evet. Kanal listesini OK diyoruz. Bakın, kanal düzenleme seçenekleri izle, kilitle, kilidi aç, ekle, kaldır, favoriler şeklinde gözüküyor. Bu şekilde herhangi bir e, taşımak istediğiniz kanalı taşıyamazsınız. Daha önce benim başıma geldi. E, şey yapamadım. Kanal taşıyamadım. Neden olduğunu çözmek için sonra baktım. T K G S kurulumu açık olduğu için kanal taşıyamıyorsunuz. Şimdi tekrar bakalım. Esnek, T K G S kapalı. Menü tuşundan çıkıyoruz. Tekrar menü, kanal listesine geliyoruz. Bakın şu anda herhangi bir kanalı taşıyalım. Ee, örneğin bu kanal. Gördüğünüz gibi kanal düzenleme seçenekleri izle, taşı, sil, ismi düzenle şeklinde çıkıyor. Bu şekilde kanalınızı taşıyabilirsiniz. OK diyelim. Ee, herhangi bir numara verelim. Numarayı tuşladıktan sonra OK diyoruz. Kanal mevcut, taşımak ister misiniz? Evet dedikten sonra kanalınızı taşımak istiyorsunuz. Ee, bu sorunla karşılaşan olduysa diye bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.